Sevgili Yengeç Burçları kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 5-11 Eylül haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Yengeç Burçları, 5 Eylül'de Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle haftaya başlıyorsunuz. 23 Eylül'e kadar burada olacak. Aynı zamanda Güneş de Başak Burcu'nda. Sizlerin 3. evi etki alacak. Zihniniz çok aktif ve yoğun. Çok fazla şey düşünecek, planlamalar yapacak ve bir takım kararlar alacaksınız. Kardeşler, yakın çevre ve akrabalarınızla ilgili geçmişte yaşadığınız sorunlar varsa bunların çözüme ulaşacağı bir süreç. Yine kardeşler, yakın çevre, akrabalardan bir takım haberler gelebilir ve onlarla ortak konular, ortak gündemler, ortak kararlar almanız da söz konusu olabilir. Onlarla daha çok vakit geçirmek ve keyif alacağınız düğün, nişan, söz gibi organizasyonlara katılmanız da gündeminizde olabilir. Eğitimle ilgili konular, akademik kariyer, buralardan sizlere haberler gelebilir ve güzel sonuçlar alarak başarıya imza atabilirsiniz. Bazı yengeçler yeni bir eğitime başlamak için harekete geçebilirler. Ticari faaliyetler, yeni projeler, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar gündeminize gelebilir ve güzel paralar kazanacağınız işlere de imza atabilirsiniz. 10 Eylül'de 17 derece Balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizlerin 9. evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konular, yurt dışına taşınmak, yurt dışında eğitim almak, seyahat etmek gündeminizde olabilir. Burada yaşadığınız aksaklıklar veya herhangi bir problem varsa çözüme de ulaştırabilirsiniz. Yurt dışında tanıdıklarınız varsa onlardan bir takım haberler de gelebilir sizlere. Eğitim, akademik kariyer, sınavlarınızla ilgili yaşadığınız belirsizlikler varsa bunların netleştiğini görebilir, daha güçlü adımlar atabilirsiniz. Hukuki konular, mahkemeler, davalar varsa burada haberler gelebilir ve bazı şeylerin netleştiğini, belki de sonuçlandığını görebilirsiniz. Evli yengeçler eşinizin akrabalarından bir takım haberler alabilir, onlarla ortak konular ve ortak kararlar söz konusu olabilir. Dijital mecra, sosyal medya alanlarıyla ilgileniyorsanız burada kendinizi daha geniş kitlelere tanıtabilirsiniz. Sosyal medya alanlarında daha çok zaman geçireceksiniz. 10 Eylül'de Merkür Retrosu başlıyor. 8 derece Terazi burcunda gerçekleşecek ve 23 Eylül'e kadar devam edecek. Sizlerin 4. evi etki alacak. Ev, aile, yuva konularınızla ilgili gündemleriniz yoğun.
Merkür iletişim gezegeni olduğu için geri harekette iletişimsel bazı sıkıntıların yaşanması söz konusu olabilir. Kendinizi ifade etmekte zorluklar yaşayabilirsiniz. Bunun farkında olarak kelimelerinizi daha dikkatli seçerek konuşmanız sizlere fayda sağlayacaktır. Bazı yengeçler ilişkiyi bitirme kararı alabilir. Yalnız bu kararı almakta acele etmeyin. Doğru bir karar verebilmek adına retro bitimini tercih edebilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili yengeçler.